Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere hareketli bir eser vermeye çalışacağım. Eskilerden bir eser. Bir Mustafa Topaloğlu klasiği diyebiliriz. Penceresi Cam Cama Muallim diye de geçen bir eser. Evet, eserin adı Muallim arkadaşlar. Re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Eseri olabildiğince en basit haliyle sizlere vermeye çalışacağım. Zaten basit bir eser. Seviyesi düşük arkadaşlarımız da rahatlıkla çalabilirler. Eseri daha önce hiç dinlemediyseniz girip orijinalinden ya da değişik kaynaklardan dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Rahat bir şekilde çalabilmeniz için bu önemli. Şimdi nasıl çalabiliriz bakalım. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Her akşam saat 9'da sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek bu ders videolarımızı çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Evet, şimdi eserin dersini işlemeden önce basit bir şekilde baştan sona çalıp ayrıntılı bir şekilde dersini işleyelim. Evet, eseri temel hatlarıyla bu şekilde çalabiliriz. Şimdi nasıl çaldık bakalım. Fa perdesinden başladığımızda Fa'yı vurup solü alttan çekerek Fa bir vuruş, sol bir vuruş. İşaret parmağıyla üst alt yapabiliriz. En basit haliyle çalalım arkadaşlar. Evet. Fa'yı vurup solü alttan çektikten sonra La'dan devam ederiz. La'ya iki vuruş yapabiliriz. Fa, sol, la, la, hemen ardından sole de iki vuruş yaptıktan sonra la, la, sol yaparız. Yani la'ya iki vuruş yapıp solü alttan. Özetlemek gerekirse fa, sol, la, la, sol, sol, la, la, sol. Bakın dikkat edin. Fa, sol, la, la, sol, sol, la, la, sol. Hemen ardından üst tel, solun olduğu yer fa olur. Burada bir vuruş yapıp la'da bir vuruş yapıp solü alttan çektikten sonra sole iki vuruş yaparız. Yani fa, la, sol, sol, sol. Evet. Fa, la, sol, sol, sol. Birleştirelim. Fa'yı hem buradan hem buradan kullandık. Fa, sol, la, la, sol, sol, la, la, sol, fa, la, sol, sol, sol. Dikkat edin tekrar. Fa, sol, la, la, sol, sol, la, la, sol, fa, la, sol, sol, sol. Burayı iki sefer çalabiliriz.
En temel hatlarıyla bu şekilde çalabiliriz. Burayı iki sefer çaldıktan sonra devam ettiğimizde Fa'dan sol'den devam ederiz. Bakın dikkat edin. Fa, sol birer vuruş yapıp hemen ardından sol'e iki vuruş daha yaptıktan sonra Fa'yı alttan çekeriz. Fa, sol, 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 fa. Hemen ardından mi bemol 2'den iki vuruş yapıp fa vurduktan sonra yani mi bemol 2'yi alttan çekeriz. Mi, mi, fa, fa, mi. Birleştirelim. Fa, sol, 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 fa, mi, mi, fa, fa, mi. Bakın dikkat edin. Fa, sol, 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 fa, mi, mi, fa, fa, mi. Mi'ler bemol 2. Sonrasında Re'de Ankara 2 üst 1 alt yapıp mi bemol 2'ye bir vuruş yapabiliriz. Yani fa, sol, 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 fa, mi, mi, fa, fa, mi, re, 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 mi. Tekrar alalım. Fa, sol, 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 fa, mi, mi, fa, fa, mi, re, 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 mi. Bunu ilk çaldığımızda Re'de Ankara yapıp mi bemol 2'ye dönüp bir vuruş yaparız. İkinci kez burayı tekrar çaldığımızda Re'de bitiririz. Yani ikinci çalımda şunu uygularız. Ankara yaptıktan sonra mi bemol 2'ye dönmek yerine mi bemol 2'de yapacağımız bu vuruşu da Re'ye kaydırmış oluruz. Re'de bir vuruş yaparız. Şimdi burayı özetlemek gerekirse ilk çalımda fa, sol, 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 fa, mi, mi, fa, fa, mi, re, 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 mi. İkinci çalımda fa, sol, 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 fa, mi, mi, fa, fa, mi, re, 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 re. Sanırım anlaşılmıştır. Birleştirelim. Gibi. Bu şekilde bitirebiliriz arkadaşlar. Şimdi baştan sona özetlemek gerekirse yavaş bir şekilde çalalım. Bona yaparak. Fa, sol, la, la, sol, sol, la, la, sol, fa, la, sol, sol. Tekrar. Fa, sol, la, la, sol, sol, la, la, sol, fa, la, sol, sol. Sonrasında iki defa da burayı çalarız. Yani fa, sol'den devam edip fa, sol, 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 fa, mi, mi, fa, fa, mi, re, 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 mi, fa, sol, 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 fa, mi, mi, fa, fa, mi, re, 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 re. Şimdi kesmeden baştan sona yavaş bir şekilde çalalım. En sade haliyle. Tekrar.
Tekrar baştan. Eser bu şekilde baştan sona çalmış oluruz arkadaşlar. Bölüm bölüm kısa kısa çalmanızda, çalışmanızda fayda var. Bunu baştan sona 2 tur ya da 3 tur attıktan sonra, çaldıktan sonra tekrar en başa geldiğimiz zaman bu çaldığımız yerler üzerine direkt birebir çaldığımız şekilde sözleri seslendirebiliriz. Bol bol çalışmanızı tavsiye ederim. Benzer videolarımızın devamlılığı için videomuzun başında da hatırlatmış olduğum gibi bu devamlılığı için bu videoların bizlere destek amacıyla videolarımıza beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımıza bırakacağınız bu beğeniler sizler için hazırlayacağımız, yayınlayacağımız ders videolarımızın devamlılığı için çok önemlidir. Bilginiz olsun. Dediğim gibi her akşam saat 9'da sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Seviyenize uygun olan uygun videoları anlayabildiğiniz, elinizin gittiği uygun videoları çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.